Hatay hak ettiği beşinci bölgeye, beşinci teşvik bölgesine acilen alınmalıdır. dördüncü teşvik belgesinden beşinci teşvik bölgesine alındığı zaman Hatay'daki işsizlik sona erecektir. Hatay'ın ekonomisi büyüyecektir ve hakkımız olan beşinci teşvik bölgesini ben şahsım adına, il örgütüm adına bunu ısrarla istiyoruz. Bugün Hatay'da ekonomik sıkıntı vardır. İşsizlik had safhadadır. Sanayici sıkıntıdadır, esnaf sıkıntıdadır. Bunun tek çözümü beşinci teşvik bölgesine almasıdır. Ben bu konuda tüm Hataylı vatandaşlarımıza bu duyarlılığa, bu imza kampanyasına katılmalarını istiyorum. Bizim Cilvegözü sınırdaki kapının kapalı olmasından dolayı, bizim buradaki Suriye krizinden etkilenmesinden dolayı acilen Hatay'ın hakkımız olan beşinci teşvik bölgesinde alınması gerekli olduğuna inanıyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.